Oğlum sen niye böylesin lan? Koca okul. Ön bahçe var, arka bahçe var, kantin var. Bula bula burayı mı buldun konuşacak? Hadi onu geçtim. Yol boyu beraberdik. Niye tek kelime etmiyorsun? Anlat hadi ne anlatacaksın. Sülo!
Ha tamam lan tamam buldum. Buldum ne anlatacağım, unutmuştum. Bizim tayfaneye geceleri nöbetçi koymamız şart babuşlar. Vallahi masaları falan çalarlar, sonra günümüzü görürüz.
Oğlum doğru söylüyor lan. Sülo haklı vallahi, dikkat edelim biraz.
Bu ufuklar rahat durmazlar zaten. Her türlü şerefsizliği beklerim bunlardan.
Oo, toplantı varmış burada. Hayırdır beyler? Hobi odası kesmiyor mu artık?
İthan çomağı hazırla. Al işte.
Ne var lan? Ne istiyorsun yine?
Merak etme amcaoğlu. Bir işim var. Onu görüp gideceğim.
Alıştıra alıştıra söyle be birader. Yüreklerine inecek.
Sen ne söyleyeceksen söyle işte. Acelemiz var.
Okuma yazmanız var mı, ben mi okuyayım? Hadi ben okuyayım. Burada yazana göre bana 2500 lira borcunuz var. Altında da Can'ın imzası var. Uğur'la Süleyman da kefil olmuşlar.
Ne işi var lan onun sende?
Can, hayırdır?
Aga anlatacağım.
Oğlum hani dedenden almıştınız parayı?
Anlatacağım aga. Söz veriyorum. Sen de ver lan şu senedi.
Yavaş gel.
Çek lan elini.
Ayıp oluyor Can kardeş. Hem borç al hem gider yap. Bak, olmuyor böyle.
Nasıl aldınız lan o senedi?
Sabri bana borcuna karşılık verdi. Üstelik isim kısmını da boş bırakmışsınız. Ben sizin yerinize doldurdum. Evet beyler. Ya borcunuzu ödersiniz ya da çay bahçesinin haftalık hasılatını alırım. Karar sizin.
Oğlum ne biçim adamlarsınız lan siz? Ulan küçücük bir hayalimiz vardı. Onu da etmek için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Bu adamlar o bahçeyi adam etmek için ne kadar uğraştılar biliyor musun sen?
Beni ırgalamaz aga. O senetin altına imza atmadan önce düşüneceklerdi.
Borç benim borcum. Parayı ben ödeyeceğim.
Neyle?
Sende benim için değerli tek bir şey vardı. Onu da yakında alacağım. Başka bir şey kalmadı artık.
Sen Anka'yı anca rüyanda görürsün.
Kim Anka'dan bahsediyor oğlum? Ben Selin'den bahsediyorum. Ulan Selin.
Burası Dersadet. Burası Dersadet. Burası Dersadet. Burası Dersadet. Burası Dersadet. Burası Dersadet. Burası Çekil, çekil. Ayrılın lan! Ayrılın! Yeter! Ulan manyaklar! Ayrıl! Ayrıl lan! Ne yapıyorsunuz lan siz? Eşkıyalar! Her Allah'ın günü kavga gürültü. Nedir lan bu okulun sizden çektiği? Ama bitti artık. Sizin uslanmaya niyetiniz yok. Buraya kadar. Hepiniz disipline gidiyorsunuz. Bundan sonra değil Mahir hocanız, Feriştah gelse kurtaramaz lan sizi. Benim adım da Celal'se bu okulda barındırmayacağım lan sizi. Kendinize başka bir okul bulun. Dersaadet Lisesi ile olan ilişkiniz artık bitmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.